Taraftarlar Richarlison'a muz attı. Irkçı saldırı. Kasım'da başlayacak olan Katar iki bin yirmi iki Dünya Kupası'na hazırlanan Brezilya, Fransa'nın başkenti Paris'te bulunan Parc des Princes Stadı'nda Tunus'la dostluk maçı yaptı. Sambacıların beş bir kazandığı özel karşılaşmada Premier Lig'in Tottenham forması giyen Richarlison'a ırkçı saldırıda bulunuldu. Takımının ikinci golünü kaydeden yıldız forvete kutlama yaparken üç adet muz atıldı. Maçın ardından sosyal paylaşım sitesi Twitter hesabından yaşananları eleştiren Richarlison, boş ve her zaman söylenen sözlerle tepki verilmeye devam ettikçe ve gerçek ceza verilmedikçe bu olaylar her gün her yerde yaşanmaya devam edecektir ifadelerini kullandı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.